Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite'da One Man Squad girdik. Yani bilmeyenler için söylüyorum. Herkes 4 kişi, biz tek kişiyiz. Ve arkadaşlar, tövbe bismillah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam bakalım. Arkadaşlar her akşam hem Nimo TV'de hem de Nono Live'de canlı yayın yapıyorum. Açıklamaya hem Nimo TV hem de Nono Live'ın yayın linkini koyacağım. Pardon, yanlış dedim. İsmini koyacağım. Arama yerine yazarsınız, hem beni takip edersiniz hem de beni canlı yayınlarımızı izlersiniz. Bazen Nono Live'da, bazen Nimo TV'de canlı yayın yapıyoruz. Değişiyor. Ve arkadaşlar ben yeni bir TikTok hesabı açtım. Takip edebilirsiniz. Açıklamaya onun da ismini koyacağım. Linkini koyabilirsem linkini de koyacağım. Yani açıklamaya bakın, her şeye koyacağım. One Man Squad girdiğim için biraz korkam. Çünkü herkes 4 kişi, ben tek kişiyim. Öyle düşün. Tamam. Şimdi bozuk M4'te savaşırsak Allah, her türlü ölürüz. Dediğim gibi. Şöyle şunu, şunu, şunu ve şunu. Bayağı bir mermimiz var. Tamam. Ya bir yandan M400 sandım. Ha, ne güzel. Umarım tek kişidir. Ha tamam. Yani dediğim gibi YouTube'u takip ediyorsunuz. TikTok hesabımı kesin takip edin. Çünkü çok güzel TikTok videoları çekiyorum. Eğer hesabınız yoksa hesap açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yani kesin takip edin. O SKS. Şimdi SKS'yi alsam mı almasam mı? Almayacağım ya. Ama çok güzel oynuyorum SKS'yle. Ne yapacağız? Neyse.
Bu arada benim AKM ile görevim var. Bundan sonra AKM ile oynayacağım. Unuttum da kuşum benim, sessiz ol. Video çekiyorum. Öleceğim ben. Ananı. Bir dakika, bir dakika. Tövbe bismillah. Tövbe. Ölüyordum biraz önce ya. Allah dibime düştü. Şu sis bombasını kafaya tak. Alacağım. Oğlum biraz sessiz ol ya. Şöyle şunu. Ha, bizim tavamız pardon. Şöyle buradan. Allah. Oğlum ne oldu, beni korkutuyor. Ha herhalde video selam diyor. Şimdi burada bir bomba alalım. Sonra burada bir holo. Bombayı niye almadı? Gereksiz aynen. Bu. Başka burada da bir şey yok. Abi niye durmadan öldürüyor? Bak şimdi şunu şöyle yapalım. Bundan sonra ben de rank kasacağım ya. Yani rank kasacağım derken benim pas puanı, benim pas şeyini kasacağım. Ben hiç kasmıyordum çünkü oyuna girmiyorum. Ne oldu? Hiç susmuyor ya. Bir dakika, şimdi alana gidelim şuraya. Tam alandayız da. Az gidelim çünkü biraz daha bana silahtan vermeyin ya. Durmadan. Şimdi oraya bir drop düşmüş. <clears throat> Herkes 4 kişi olduğu için ölmemesi lazım ama ölüyorlar. Oğlum win alırsak var ya çok iyi olur ya. Gücü çıkar. Şu drop'u alacağım ya. AKM'yi de çekeyim de şimdi. AKM desenim bu arada nasıl? Fişek öyle mi? Burada adamlar mı? Allah Allah lan, adam yok. Üf. AVM.
AVM'yi özledim. Bayağıdır. Şimdi güzel bir yere gidelim. Hepinizi nişan öldüreceğim. Şimdi şuraya bir köprünün tam burasına şöyle bir şey koyalım. Hiç kimse geçemez. Tamam. Biraz öne. Tamam. Aynen böyle iyi. Şimdi siz öldünüz. Tamam. Okey. Şöyle 4x şunu olaya şöyle şunları da alalım. Şunu atalım, şunu atalım. Oraya alalım. Tamam. Bir dakika, şöyle dürbün açalım. Tövbe bismillah. Aha. Bekle sen. Birader dur. Adam yok oldu lan. Adam yok oldu yalnız. Seni gidip pusucu. Bir korkutalım biraz. Skopsuz bile sıkarım. Yokmuşum o kadar da. Keşke tabletlerde de jiroskopu açık olsa ya. Abi dibinden geçiyor, sıkmıyor ya. Aga. Aga sen ne yapıyorsun ya? Öldün oğlum, sen öldün. Seni yaşatmayacağım. Bir dakika da adam nerede ya? Aga senin kadar korkak biri yok ya. Ulan delikanlıca savaşalım mı? Gel de delikanlıca savaşalım. Sen var ya sen tam korkaksın oğlum. Sen ne e-sporcu, C-sporcu olun. Evet. Aga. He. Sus sus.
Yallah lobi. Birader yallah lobi. Seni şuradan ben alırsam. Oo. Sen benim AKM'yi şeyimi yemedin herhalde. Evet. Bir dakika. Aga ne oluyor aga? Sen öldün. Sen bittin. Agam. Ben şuradakini de öldüreceğim. Aynen ya, ben hiç görmedim zaten arkadan dolaşıp geldiğini. Lan. Lan arkama. Pompa, pompa sıkma, pompa sıkma ya. Bir dakika, ben bunları izleyeceğim ya. Bir dakika dur. Hı, bir dakika, merak ettim. Araba geliyor. Yani. Kankam sen bir git kendine bir kulaklık al, tamam mı? Yemin ediyorum bak. Ulan dibindeki adamı dürbün açarak vuruyorsun ya. Ben daha bir şey demiyorum. Sen bir kendine kulaklık al. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.